Merhaba. Sana da merhaba. <laughs> Şimdi ben kendimi böyle program sunucusu gibi falan hissetmeye başladım.
Merhaba. <laughs>
Soruları ben hep okuyorum. Sanki sen de benim daimi konuğummuşsun gibi bir, bir duygu içindeyim, evet.
Öyle oluyor biraz. <laughs> Bence hiçbir mahsur yok güzelim.
E olsun, bir mahsuru var mı? Yok değil mi?
Senin hayatında daimi konuk olmak istiyorum.
Oy yerim ben seni. <laughs> Peki. Şimdi bak. Çalışmadığım bir yerden gelecek bir soru gibi gözüküyor bu.
Ay o kadar güzel bakıyorsun ki şu anda.
<laughs>
<laughs>
Teşekkür ederim. Demiş ki programınızda kilolu insanların duygusal açlık içinde olduğunu söylüyorsunuz.
Hı hı.
Peki zayıf veya çok zayıf olanlar duygusal açıdan çok mu doyumlular? Hadi bakalım.
E, güzel bir soru. E, Birçok insanın aklına
Evet, bence de ilginç bir soru en azından. Çünkü sanki duygusal açlık çeken insan otomatik olarak kilo sorunu yaşar gibi bir algı belli ki var.
takılabilir bu. Evet.
Ama böyle değil.
Şimdi sırf yiyecek bağımlılığından yola çıkarsak eğer, önce onunla başlayalım. Ee, duygusal açlığın değişik boyutları var. Sadece yemekle bağlantılı olan anoreksiya bir duygusal açlık bağımlılığı. Hani hiçbir şey yememek.
Bulimi öyle.
Bulimi öyle. Sürekli diyet yapmak, bir diyet bir değil, bir di- o da öyle.
Bir başka sorun.
Obezite ya da aşırı kilo da o şekilde. Yani bunlar
Hepsinin ortak noktası kilo takıntısı.
kilo yemek bağımlılığı ama yiyerek ama yemeyerek. Yemekle olan ilişkinin sağlıksızlığı, duygusal açlık. Ama duygusal açlığın tek eee, sonucu yemek bağımlılığı değil.
Sonucu bu değil. Evet.
İçki bağımlılığı, kumar bağımlılığı, işkolizm, ilişki bağımlılığı, e, adrenalin bağımlılığı, televizyon bağımlılığı, internet bağımlılığı.
Yani şunu söyle, şunu söyleyebiliriz. E, duygusal açlık çeken insanların mutlaka yaşadığı bir sorun var.
Bir bağımlılık vardır.
Yani zayıf insanlar, e, doyumlu insanlar demek anlamına gelmiyor bu.
Değil, tabii ki değil.
E, eğer bir duygusal açlık çekiyorsa başka bağımlılıklar olarak tezahür ediyor hayatında.
Duygusal açlık, kişi derinden yalnız hisseder kendisini. Derin bir yalnızlık duygusu vardır. Hayata güvensizlik vardır. Ee, Ye-, ye-, derin bir değersizlik duygusu vardır. Ve bu hissetmeleri bastırmak için de kişi değişik bağımlılıklar geliştirebilir. Ve genellikle bağımlılıklar da tek bir tane olarak gelmez.
Şimdi tabii burada şeye tam bir gönderme yapma zamanı bence aile yapımı insana.
Hani,
Çünkü bütün bağımlılıkların altında yatan aslında sıfır altı yaşları arasında yaşanan sorunlar ve nasıl bir aile yapısına sahip olduğumuz bizim ne tür bir bağımlılığa sahip olacağımızı da belirliyor.
evet, evet.
Orada anlatıyorsun bunları zaten.
Orada anlatıyorum mesela uyuşturucu bağımlılığı, uyarıcı bağımlılığı için de öyle. Yani benim karşıma ilk kez efendim eroin çıktı da eroin bağımlısı oldum. Ya da ilk kez kokain çıktı, alkol çıktı da onun için ben alkole, e, kokaine yöneldim olayı değil. Spesifik olarak anlatıyorum bu Aile Yapımı İnsan programında. Ne karşıma ne çıkıyor olursa olsun, belli bir aile yapısından gelen çocukların yüzde yüzü mesela eroin bağımlısı oluyor.
Eroin öyle yüzde yüz evet.
Başta karşısına ne çıkarsa çıksın. Ya da kokain bağımlısı oluyor ya da şu ya da bu bağımlısı oluyor.
E, alkolde de yüksek bir oran bu. yüzde doksan sekiz. Tabii nedir bu oranlar diyebilirsiniz. Aslında psikologların yaptığı bir araştırma sonuçları bunlar.
Evet.
Nil Aile Yapımı İnsan'da daha teferruatlı, detaylı anlatıyor bunları ama hemen şu, şöyle bir bilgi verebiliriz. Ee, bir grup insanla sadece aileleri nasıl bir çocukluk geçirdikleri üzerine konuşuluyor.
Yüz binin üzerinde çocuk üzerinde.
Bunların e, içinde bir kısmı bağımlı, bir kısmı da herhangi bir maddeye bağımlı değil. Sadece anne babalarıyla ilişkilerine bakarak ne tür bir anne baba olduklarını e, öğrendiklerinde psikologlar sonunda diyorlar ki işte şu insanlar e, şu bağımlı, şu maddeye bağımlı, şu insanlar hiçbir şeye bağımlı değil gibi böyle tasnif yapıyorlar.
Şu çocuklar, şu gençler. Evet.
Bu da çok yüksek oranda tutuyor.
Ve en düşük ol-, ol-, olan da şeydi, e, işte marihuana, esrar bağımlılığı.
Esrar, evet.
Onun da nedeni bu. yüzde altmış yedi oranındaydı.
Evet.
Bunun da nedeni şu, marihuana ya da esrar bağımlılığı asla tek başına olmuyor.
Bir şeyle birlikte, evet.
İlla yanında bir alkol oluyor, bir başka bir şey oluyor.
Başka bir bağımlılıkla birlikte olan bir şey, evet.
Evet. O nedenle yemek bağımlılığı da sonuçta toplumumuzda en yaygın bağımlılıklardan biri ve yasal bir bağımlılık.
Evet, evet. Ve çok e, bu anlamda da hani ayıplanan e, bir bağımlılık değil. Neticede belki yadırganan bir şey olabilir görünüş itibariyle. Çünkü diğer bağımlılıklar çok ilk etapta görünür bağımlılıklar değildir ama bu çok görünür olması nedeniyle bu bağımlılığa olan sahip olan kişiyi sıkıntıya sokan bir şey tabii ki.
Görülmez. Evet.
Hani saklama şansı yok bunu. Ama e, yani neticede
Görünüyor çünkü. Özellikle hani aşırı kilo.
aç olan Duyguların değil, bedenin şey bedenin değil duyguların e, kitabına zaten epey değiniyorsun bu konuya.
Evet, aç olan bedenin değil duyguların.
E, neticede duygusal açlık içinde e, yaşıyor bu toplumun neredeyse tümü. Bir kısmı e, bu duygusal açlığın sonucunda işte kilo e, olarak hayatına girmiş bu ya da başka bağımlı, kilo bağımlılıkları olarak girmiş. Bir kısmı daha böyle zayıf bedenli olmasına rağmen başka bağımlılıkları var.
Başka bağımlılıkları var. O yüzden aile yapımı insan, e, evet hepimiz aile yapımı insanız. Bu süreci nasıl işlediğini, nasıl bir dinamiğe sahip olduğunu aile sisteminin e, bu program hem kişinin kendisiyle yeniden barışmasına hem de daha sağlıklı nasıl ebeveyn olacağına dair bir program. Hem kendine ebeveynlik etmek hem çocukları varsa çocuklarına ebeveynlik etmek konusunda e, yol gösterici bir program.
E, şöyle bir sorun da var aslında yaygınca artık günümüzün bence belki de çok önemli bir sorun haline geldi bu. Duygusal açlık çektiğimizde bir şekilde e, bizim e, bunun sonuçlarıyla e, baş edemediğimiz için ilaç gibi bir şey de devreye girebiliyor. En azından büyük bir kısmında bunun. Yani ilaçlarla duygusal açlığımızı bastırmaya büyük oranda antidepresanlarla e, sağlığımızı da giderek daha da bozan bir hale geliyoruz.
O en yaygın Saim. E,
Oysa yapılacak olan şey burada hemen gereksiz yere ilaca başvurmak yerine kendi duygusal açlığımızı sağlıklı yollarla doyurmaya yönelmek.
ayrıca hiçbir ilaç tedavi edici güce sahip değildir. İlaçların yaptığı bu antidepresanların falan geçici olarak duyguları hissetme antenlerini kesmek, uyuşturarak. Kesince o bağlantıyı hissetmiyorsun geçici olarak. Ama ilacın etkisi geçiyor, daha fazla hissediyorsun. Yani her kolay çözümün, çözümün daha yüksek bir bedeli var. Üstelik dikkat edin, bütün antidepresan ilaçların prospektüsünde yan etki olarak ani ölüm ve intihar yazar. Yani neden kaçıyorsan onu çoğaltıyor aslında. Ve Amerika'da
Bilinçsizce kullanmamak lazım yani en azından çok bilinçsizce, evet.
ciddi bir araştırma, yani um, otobanlarda, yollarda, trafik kazalarında ölen insanların büyük çoğunluğu sadece alkol değil, yasal e, bağımlılık, ağrı kesici ve e, antidepresan kullanan insanlar.
Antidepresanlarla.
Çünkü sonuçta uyuşuyor, refleksin azalıyor. Ama tabii ki ölüm sertifikasına efendim yasal e, ilaç kullanılmış diye yazılmıyor.
Evet, ilaçtan öldü demiyorum.
Başka nedenler. Ne alkolden öldü diye yazılıyor, e, ne de antidepresandan.
E tabii antidepresan alarak direksiyona geçtiysek ister istemez reflekslerimiz yavaşlıyor.
Evet.
Ani bir durum karşısında da kaza yapma e, olasılığımız artıyor.
Evet. O yüzden bağımlılıklar çeşit çeşit.
Herkesin e, yolu kendi. İlginç olan ne vardı biliyor musun? Yıllar önce e, o zamanlar Radikal Gazetesi'nde ben dizi yazılar hazırlıyordum. İşte alkolizm üzerine yaptım, eroin üzerine yaptım. Adsız alkolikler, adsız narkotikler, adsız yemek kolikler, adsız seks kolikler gibi böyle bugün ülkemizde de e, on iki basamaklı programlar var.
Bağımlılıklar üzerine yaptığın, evet.
E, birçok şehirde var. Hastanelerde, üniversitelerde. Neyse, adsız narkotikler ve adsız alkoliklerde sorun çıkmadı ki kişi bunları çok rahatlıkla dışarıya karşı gizleyebilir. Hani.
Evet, evet.
Ama adsız yemek koliklere beni almak istemediler.
O toplantılarına değil mi?
Toplantılara en görünen şey o. Diğerleri görünmüyor. Onlar kabul ettiler. Aralarına katılmamı bir süre takip etmemi. <laughs> Adsız yemek kolikler kabul etmedi. Bu da şeyi düşündürdü bana. Acaba e, görünür olan bir şeyden insanlar daha mı çok utanç duyuyor? Çünkü utanç denen şey e, aslında kendini gizleme çabası.
Ya e, şöyle belki altında bir neden olabilir. Şimdi diğer bağımlılıklar bir şekilde eğer sağlıklı bir e, adım attıysan hayatından çıkararak özgürleşebileceğin şeyler. Bir daha hayatına sokmamak yeterli.
Tabii bunun arkası var ama neyse program çok uzar.
Burada tabii hayatından bir bütün olarak yiyeceği çıkaramazsın. Yani daha dengeli olmak durumundasın ve toplumun gözündeki algı da şu: bunlar iradesi düşük insanlar. Ve bu tabii çok aşağılayıcı bir şey, bir yaklaşım.
Aynen öyle. Bu doğru değil ayrıca.
Bu doğru değil, çok aşağılayıcı da bir yaklaşım. Bunun da bir kızgınlığı büyük bir olasılıkla var. Sen de bu biraz e, ondan nasibini aldın gibi geliyor bana.
Evet. Ondan nasibimi aldım. Çünkü sonuçta sen alkolün tıpasını, e, kapağını neyse kaparsın, eroin kullanmaya son verirsin ama günde üç öğün aslanı beslemek zorundasın.
Evet, yani daha zor. Yani belki de e, bütün bağımlılık, belki de değil, kesinlikle bütün bağımlılıkların içinde özgürleşilmesi en zor.
En zoru. En zoru.
Ama bu imkansız değil.
Ulaşılması en kolay ve varlığını idame ettirmek için gerekli olan bir şey yiyecek.
Evet, gerekli olan bir şey, evet. Ama yani bu şöyle de yanlış bir algıya kapılmayın buradan yola çıkarak. E, hani kilo bağımlılığından özgürleşmek de çok daha rutine girdiğimizde e, kolaylaşabilir. Yani bunun sağlıklı yollarına başvurmak, değil mi? E, kilo sorununu bir takıntı olarak önce zihnimizden uzaklaştırmak.
Ben şunu söyleyeyim, yemek bağımlılığı konusunda, yani yemek bağımlılığı nasıl duygus-, duygusal açlığın bir göstergesi olduğunda. Şunu düşünün, çok mutlu olduğunuz zaman, ne bileyim aşık olduğunuz zaman, hayatta her şey yolunda gidiyor, böyle içiniz kıpır kıpır. Allah aşkına yiyecek aklınıza geliyor mu?
Bazıları bu durumlarda bile ama buzdolabına gidebiliyor.
Yok, yok. Gerçekten mutlu olduğu, gerçekten içinin kıpır kıpır olduğu zamanlar insanın yiyecek en son aklına geliyor.
Yani olumlu bir stres yaşarken diyorsun.
Hayır, mutlu olduğun zaman şey demiyorum ben, kimi mutluluktan yiyor, kimi mutsuzluktan yiyor diye bir söz vardır.
Olumlu bir stres bu. Hani he- heyecan.
Aslında e, gerçekten mutluluktan yenmez. Mutluluk endişesi içinde olanlar yer. Yani şu anda her şey yolunda gidiyor.
Acaba bir sorun mu gelecek?
Bir, bir yanlış.
Her şey, her şey yolunda gidiyor, muhakkak kötü bir şey başına geleceğim. Bu mutluluk endişesidir.
Bu gibi durumlarda buzdolabına geliyor.
O başka, o zaman her şey bağımlılık haline dönüşür. Ama gerçekten e,
<laughs> İçin kıpır kıpırken buzdolabının aklına geliyor Ömer.
aklına yiyecek gelmiyor. Hatta ne bileyim kaptırmışsın kendini bir resim yapıyorsun, tablo. Kaptırmışsın kendini bir roman yazıyorsun, bir şey yapıyorsun. Akışa kaptırmışsın.
E şeylerde bile mesela e, gerçekten eğleniliyorsan böyle grup olarak yemek yenir, bir vesileyle işte bir doğum günü kutlaması olabilir bu, işte evlilik yıl dönümü kutlaması olur.
Aklına bile gelmiyor yiyecek. Ha.
Sevdiklerinle bir araya gelirsin, eğlenirsin. İşte orada zengin bir menü de olabilir. Ama insanlar e, belki de evlerinde olsa onun tamamını tüketecekken evet tabaklarda çoğu kalır.
Hep tabaklarda kalır.
Yani eğer eğleniyorsak o atmosfer içinde iştahımız kesilir.
Evet. Evet.
Evet, bu bir ölçü.
O atmosferde eğer tabağındakini her şeyini silip süpürüyorsa birisi, belli ki orada hala kendisi orada değil, başka bir yerlerde.
Evet.
Takılmış, gene yiyeceğe sarmış kendini. Ama evet, mutluluk insanı hafifletiyor. Zihin olarak da, ruh olarak da, kilo olarak da.
Evet, o zaman yani bir neden birçok sonuca yol açabilir.
En iyi diyet mutluluk diyeti. <laughs> Evet.
Buradan yola çıkarsak içimizdeki doyurulmamış duygular değişik sonuçlar yaratabilir. Bu kilo sorunu olabilir ya da başka bir bağımlılık olabilir ama mutlaka olumsuz bir sonuç yaratır diyoruz. Ve de esas olan içimizdeki o doyurulmamış duyguları doyurmak. Bunun da öncelikle hemen hayatımızı mutlu kılacak şeylerle donatmak, değil mi?
Ah değil, çok, konu çok uzamasın ama mutlu olmanın yolu öncelikle e, bu apayrı bir konu, girmek istemiyorum.
Nasıl? Değil dedin, uzamasın diyorsun.
Bir cümle, bir cümle söyleyeyim.
Olmaz, benim söz hakkım var.
Kendinle yüzleşmeden, geçmişini iyileştirmeden, çocukluk yaralarını sarmadan, kelimenin gerçek anlamıyla mutlu olmaktan, iç huzuruna sahip olmaktan bahsedemeyiz.
<laughs>
Bu da bir süreç.
Şimdi ben burada şöyle bir dipnot düşmek istiyorum. Senden biraz farklı olarak. Bak bu tür farklılıkları da e, izleyiciler de yavaş yavaş e, görecekler zaten. E, şey yapacaklar aramızdaki farklı yaklaşımları. Şimdi ne kadar farklı bilmiyorum. Söyleyince ortaya çıkacak da. Kalıcı bir doyum için senin söylediğine evet. Ama en e, hani kendisinden uzak insanların bile mutlu olduğu anlar vardır.
Evet.
Kısa zamanlarda olsa mutlu an, onlar anlar vardır. Aksi takdirde bir insan zaten depresyona girer. Sürekli depresif bir şekilde yaşar.
Evet.
Bu anlarda her türlü bilgi var. Nedir sır? Sık sık altını çiziyorum. O anın hakkını dolu dolu yaşamak. Birisi fıkra anlattı diyelim, bir arkadaşımız.
Öyle saç, yani çok komik bir fıkra da olmayabilir ama öyle bir an içine gireriz ki orada.
Göbekten gülersin hoplaya hoplaya.
Evet, göbekten hoplaya hoplaya güleriz ve gülmenin kendisi bizi zaten o e, ruh hali içine sokar ve ne varsa kahkahalarla gülerek e, yaşarız.
Bir şey daha söyleyeyim. Göbeğiniz hopluya hopluya gülüyorsanız, göbeğiniz hopluya hopluya ağlıyor ağlayabiliyorsanız bunlar da çocukluk yaralarını hızla iyileştiren şeyler.
Evet, benim söylediğim de o zaten. Yani bir taraftan kendinle yüzleşme sürecine tamam eyvallah, gelişme süreci içine sok kendini ama diğer taraftan da mümkün olan her fırsatı değerlendir, hızlandır bu süreci.
Farklı bir şey söylediğini sanıyorsun, aynı şeyi söylüyoruz.
İşte söyledikten sonra ne kadar farklıyız ortaya çıkacak dedim ya.
<laughs>
Hani bu boyutu da o süreç içinde e, mutlaka devreye girmeli.
Okay. Evet.
Hani ben kendime yüzleştikten sonra mutlu olacağım diye bir beklentiye gerek yok yani.
Evet. Bir de e, gene çok uzun kavram yüzleşmek denemek de neyse biz gene kayıyoruz. Sen de ben de susmak.
Ben toparlamaya çalışıyorum ama sen dağılıyorsun.
Hadi toparlayalım. Hadi toparlayalım.
Peki.
Şöyle toparlayalım.
Peki. Evet, bir hoşça kal. Bir sonraki programda görüşmek üzere diyelim.
Bir kalp daha, bir kalp daha, bir kalp.
<laughs>
<laughs>